Evet, İnci Profiterol Fulya İnci Profiterol Beyoğlu Fulya Şişli. Gene temassız teslimatlarımız mevcut. Arkadaşlarımız en iyi şekilde her gün olduğu gibi çalışmakta. Hatta ve hatta artık arkadaşlarımıza Bülent Bey, bugünkü teslimat temassız kimin? Şu andaki yani. Bugünkü dediğime bakma.
Ayşem Ayşem Hanım.
Ayşem Hanım. Tamam. Bir de derecelerinize de bakalım. Bekle, gel. Gel böyle. Gel böyle, yaklaş biraz. Yaklaş. 36. Seninkine de bakabilir miyiz? İkisi de 36. Kendi kime bakayım bir? Ahmet. Ahmet gel lan, derecene bakacağım, gel. Ne oldu? Derecene bakacağım. 35 1. Dur bakayım seninkine bir daha bakayım da. Neredesin? Buradasın. 36. Ne tesadüf. İkinizi de aynı lan. Neyse. Derecelerine de bakıyoruz. En iyi şekilde temassız teslimatlarımızı ve normal teslimatlarımızı yerine getiriyoruz. İnci Profiterol Beyoğlu Fulya.